Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yine Power BI üzerinde bir case çalışması yapmaya çalışacağım. Senaryomuz şu şekilde. Görmüş olduğunuz bu dashboard'u hazırlayacağız final olarak. Senaryomuz da şu şekilde, dokümantasyonu. Şimdi üretim, sipariş ve hedef veri dosyalarımız var. Bunlar Excel'deki veri dosyaları. Ancak tabii ki farklı platformlardan da alınabilir. Dosyaları da size göstereyim. İşte sipariş numaraları var. Şöyle göstereyim. İşte bildiğiniz bizim ürettiğimiz hayali veriler, ürün kodlarımız var ve siparişler alınıyor. Bu kadar adet gördüğünüz gibi. Bir de üretim yapıyoruz. İşte elimizdeki stok da olabilir bu veya ürettiğimiz de olabilir. Bu da elimizdekiler diyelim, mevcutlar, ürettiğimiz adetler. Yine bu ürün kodları var burada. Burada ürün kodları işte ne diyelim ilişkilerdeki temel sütunu oluşturuyor, bilgiyi oluşturuyor biliyorsunuz. Çok sayıda veri aldığımızda veri modelimizi ve ilişkilerimizi de oluşturmamız gerekiyor. Tabii verilerimiz de tutarlı olmalı. Yani her şeyi bir araya getirip de bir dashboard yapmayı düşünmek iyi güzel de bu nasıl işleyecek? İlişkiler nasıl olacak? Neredeki veriler toplanacak? Neredeki verilere göre ilişki kurulacak? Bunların çok iyi şekilde planlanması gerekir. Aksi takdirde raporlarımızı istediğimiz gibi üretemeyebiliriz. Evet, üretimimiz de bu şekilde yine tarihe göre bir akan veri, siparişler. Buradaki kodların uyumlu olması lazım. Yani burada ABC kodu, burada da XYZ kodu olursa aralarında ilişki kuramayız. Ve üretim hedefleri de koydum. 10 ürün üretiyoruz. Bunlar onlar aslında. Onun da yıllık hedefleri var. Aylık da olabilirdi bu. Ben hani global bir hedef koymuş oldum. Şimdi gelelim aralarındaki ilişkilere. Biliyorsunuz hedef tablomuzda o 10 ürünün hedef değerleri var. Dolayısıyla buradan üretime bir one to many ilişki, yani zaten tekrarsız bir 10 kodumuz var. Burada n tane tekrar eden kod var. Burada yine farklı olan şeyimiz diğer uygulamada bir many to many ilişki de sizlere göstermek istedim. Üretimde de n tane ürün kodu üretiliyor. Siparişte de n tane ürün kodu üretiliyor. Dolayısıyla one to many, many to many ilişkiyi de böylelikle oluşturmuş olduk. One to many tek yönde veri akışımız bunlar. Many to many de çift yönde, yani buradan da buradan da verileri birbirine geçecek şekilde diyelim raporlarımda kullanabilirim. O da şu şekilde ilişkileri size Power BI üzerinden göstereyim. Şöyle tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi ilişkilerimiz çoka tek, tek yönlü ve yine çoka çok ilişkimiz Çok her iki yönde both olarak gördüğünüz gibi çoka çok ilişkimiz de bu şekilde. Evet, devam edelim. Onun dışında biliyorsunuz Power BI'nin bir parçası da Power Query. Hem verileri alırken temizleme, birleştirme, ayırma, tarih düzenleme birçok işlem yapabiliyoruz. M-Language kullanarak veri işleyebiliyoruz. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi Power Query tarafında da bir birleştirme, merge query'si yapacağım. Çünkü üretimdeki adetlerin yanına o kodun sipariş adedini de getirmek istiyorum. Ve bunu farklı şekillerde de yapabiliriz ama bu senaryoda böyle gerçekleşti. Yani her bir case zaten bir farklı. Bu bizim ikinci case'imiz, bir başka case daha vardı. Böyle onlarca case'imiz var. Bunlar aslında bizim yaptığımız küçük çalışmalar eğitim sürecinde. Tabii raporumu oluştururken bir takım oranlar gerekecek. Hani işte dashboard'da gördüğünüz işte üretim siparişin yüzde kaçı fazla mı az mı gibi bir oran bu şekilde. Üretim sipariş oranı %18 fazla olduğunu gösteriyor. Farklı oranlarda olabilir. Yine burada bir hedefimiz vardı. Toplam üretim adeti hedefin ne kadarını böylelikle onu ona bölerek hedefin %68'i kadar üretmişiz gibi yüzün altında olanları da kırmızı bir koşullu biçimlendirme yapmışız. Şimdi hepsini yapıyor olacağım. Yine bir hedefe karşılık üretilen ve sipariş edilen miktarları görüyorsunuz. O da böyle bir ne diyelim birleşik grafik şeklinde olacak dashboardumuz. Evet, şimdi isterseniz sırasıyla bu işlemleri yaparak dashboard'umuzu birlikte oluşturalım. Tabii bir de filtreleme yapma imkanı verecek şekilde bir slicer'ı, bir dilimleyiciyi de aylık kullanmak gayet normal olacaktır. Daha farklı tabii ki kartlar, matlar kullanılabilir şey gereği. Evet, boş bir sayfa açıyorum raporda. İşte buna da işte üretim sipariş dashboard'u diyelim. Evet, şart değil. Şimdi tabii öncelikle verilerin alınması gerekiyor. Excel kitabından veya işte nasıl kaynaklarımsa verilerim bunlar. Verileri alırken transform işlemi yapmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi temiz veriler direkt yükle diyorum. Üretim verileri direkt yükle diyorum. Hani böyle bir sütun düzenleme vesairesi gelmiyor. Üretim hedeflerini yükle diyerek ortamıma alıyorum.
Aldığımı buraya görmüş olduğunuz gibi gelen ortam. Tabii ondan sonra ikinci iş ilişkilerin kurulması. Power BI bunları zaten aralarında ilişkisiz olarak getiriyor. Ben ilişkiyi şöyle kuruyorum. Sileyim. Buradan atıyorum. Ürünleri ürünler üstüne veya çok fark etmeyecek herhalde. Buraya atmanız yeterli. Nasıl olsa içi açılacak. Buraya giderek ilişki alanını bununla bunun olduğunu seçiyorum. İlişkinin türünü onaylıyorum veya değiştireceksem değiştiriyorum. Burada zaten amacımız one to many ilişki. Zaten başka bir ilişki de olmayacaktır. Çünkü 10 tane ürün tekrarsız ürün kodu burada görmüş olduğunuz gibi tek tarafında. Üretimde de n tane ürün kodu tekrarlı bir şekilde tipik bir one to many ilişkisini burada oluşturmuş olduk. Aynı şekilde burada da çoka çok ilişki yapıyorum. Neden? Çünkü bizim 10 ürün n tane üretiliyor. Yine bizim n ürünümüz n tane sipariş ediliyor. Çoka çok ilişkisi ve both her iki yönde olarak da seçiyorum. Evet, ilişkileri de bu şekilde kurduk. Şimdi raporumu oluşturacağım dashboard'da. Bir şeye daha ihtiyacım var. Dashboard'umu oluşturacağım. Bir şeye daha ihtiyacımız var. Sipariş verilerinin yanına, üretim verilerinin yanına siparişleri getirmek istiyorum. Yani şöyle bir şey. Burada üretim verilerim var. Görmüş olduğunuz gibi. Üretim verisini şöyle açıyorum. Sorgu ekranını alıyorum. Çünkü bunu ancak sorguyla, yani Power Query'yi hep şöyle düşünmemiz lazım. Katman katman, dashboard katmanı, data katmanı, bir de data katmanını işleyen veya onunla ilişkili olan diyelim Power Query katmanını da düşünmemiz lazım. Burada tamam, benim üretim verilerim bunlar ama ben bu üretim verilerine bu kod itibariyle siparişlerin adetlerini de bağlamak istiyorum, getirmek ki raporunda kolaylık olsun diye. Buradan getirdim. Bu tabii tamamıyla Power Query tarafından, yani veriler o şekilde veriler gelmeye başlayacak. Update edilecek tabii. Biliyorsunuz buradan update edeceğiz onları. Raporumuz üzerinde, dashboard üzerinden en son update ederiz. Update edildikçe zaten gelecek, eşleştirilecek. Veriler hazırlanmış olacak. Raporumuz da güncel halde kalacak. Evet, birleştirmeye gidiyorum. Üretimi siparişle birleştireceğim. Tabii kodlar üzerinden birleştireceğim. 197 üretim kaydımız eşleştiğini görmek lazım. Bu eşleşme sıkıntılıysa hemen bir uyarı, şöyle bir şey olabilir. Demek ki burada bir kod var. ABC üretmişiz. Bunda yok.
İşte kodlardaki boşluklar, kodlardaki saçmalıklar, eski kod oluyor, yeni kod oluyor. Ondan sonra ilişki kurulamayacak ve istediğimiz rapora oluşmayacak. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ilişkiyi bu şekilde kuruyoruz. Bu bize ben bağlayacağım ama bu bağladıktan sonra ne yapayım şeklinde buradan adeti, yani ürün kodunun üretim adetinin yanına yapılan sipariş adetinde getirmiş oluyorum. Tamam diyerek bu alanı alıyorum. Aynı şekilde şunu iptal edeyim çünkü zaten buraya getirilmiş var. Aynı şekilde yapılmış. Sipariş adet diye geliyor. Yani normal üretimin adedi siparişler tablosunun sorgusunun adet alanında buraya gelmiş oluyor. Siparişler verim burada, üretim hedef verim burada. Artık bunu kapatabilirim. Uygulayıp kapatmak lazım normalde sorgu yaptıysak ve o şekilde artık dashboard'uma geldim. Yenileme dediğim yer burasıydı. Verilerimiz her an değişecektir ve bastığımızda da yeni şekliyle raporumuza yansıyacaktır. Evet, şimdi gelelim raporu oluşturmaya. Şuradan bir bakayım. Büyük bir neyimiz var? Aylık üretim farkları. Zaten ana tablo bu gibi. Evet, yapıyorum. Bir matris biliyorsunuz. İki boyutlu. Aynı bizim pivot tablo, Excel'in pivot tablosu diyebiliriz. Hazırladık. Üretim tablosundan ürün kodunu atıyorum. Buralardan da kullanabilirsiniz. Ondan sonra tarihi atıyorum sütunla aylık. Bunlar işte en güzel imkanları. Değer olarak da hem üretim adedini hem de sipariş adedini getiriyorum. Üretim adedi yanına da sipariş adedini getirdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi geldi. Artık hani şunlarını yapmayayım, vakit harcamayayım. Tek tek ayarlanacak, renklenecek, şu yapılacak, bu yapılacak, koşullu biçimlendirmeleri yapılacak vesaire. Onları bakarsınız. Onlarca videomuz var. Şimdi bunu buna bölerek görmüş olduğunuz gibi biz ürettiğimiz siparişten fazla, ürettiğimiz siparişten az. Bunu buna bölerek bir ne yapalım? Bir ölçü çalışmasını ve renklendirme çalışmasını yapalım. Evet, hemen yapıyorum. Onun için bir DAX hazırlıyorum. Şöyle bir şey, yani yeni ölçü measure hazırlıyorum. Geldim. Tabii bunu aslında hızlı ölçümlerdeki bölünme de yapabilirsiniz. Hani kendiniz illa kod yazacağım diye bakın burada var. Bununla da yapabilirsiniz. Yüzde farkı olarak. Ben şuradan yazayım.
Buradaki ölçü yazımlarında üretim, burada yazılmış Y diye yazayım onu. Yeni üretim bölü adet diyeyim. Sum diyoruz. Ondan sonra hangi tablo olduğunu bilmek için gelmiyor tablo isimleri tek tırnağa basınca. Biz yazacağız. İkisi de üretimde sanıyorum. Üretim. Üretimin hangi alanı köşeli parantez içinde üretimin adeti bölü sum kapatacağız. İki ayrı sum. Sum üretim burada üretim adetmiş. Özür dilerim. Üretim adet kapattık. Bölü sum üretim. Evet, işin bu tarafı şeydi, zahmetli. Siparişler adet. Evet, herhangi bir alt çizgi veya kırmızı yemediğimize göre oldu. Geliyoruz, bunu da nereye alacağız? Yeni üretim adet buraya alıyoruz. 1.18 0.88 güzel. Bunun üzerinde biliyorsunuz gidiyoruz. Şurada bunun üzerinde gidip yüzdeye çevirebiliyoruz. Tabii bunu ne görmek isteriz? Yüzün altındakileri görmüş olduğunuz gibi bunu bir eksi yapacağız. Çünkü %118 fazla da hani %18 gibi, yani işte değişik hesap türleri var. Hani onun negatif çıkmasını sağlayacağız. Tamam. %18, %100 negatif, %12. Şöyle bizim hazırladığımıza bakalım case çalışmasında. Üretim adet, sipariş adet eksi 1. Evet. Tamam, bir problemimiz yok. Ondan sonra şunu şey yaptım ama neyse ona da bakarız. Eksilere kırmızı koyacağız. Eksilere kırmızı, pozitifler artı. Nasıl yapabiliriz? Hemen şurada bakın koşullu biçimlendirmesi var. Bu arada ben Kasım 2022 Power BI kullanıyorum. Eski sürümlerse güncelleyin. Onu da baştan söyleyeyim. Power BI Desktop kullanıyorum. Evet, onu da belirtelim. Şey olmasın. Power BI Desktop üzerinde bir çalışma.
Evet, devam edelim. Koşullu biçimlendirmeye, condition format'a geldim. Simgeler dedim. Bana iki tane lazım. Ne yapacağım? Birden büyükse düşünülebilir. Sayıya çeviriyorum. Ne demek? Sıfırdan büyükse, evet, sıfırdan büyükse kaça kadar? İşte atayım 10'a kadar olsun. Ondan büyükse yeşil olacak. Aynı şekilde burada yine sayıya çevirelim. Sayıya çevirelim. Atıyorum eksi 10'dan büyük. Ondan sonra sıfırdan büyükse yapalım bunu. Onun arasındaysa yeşil. Eksi 10 ile 1 arası 0 arasındaysa da ondan sonra sıfıra eşit de olsun. Ve kırmızı olsun. Tamam, uygulayalım. Dediğim gibi farklı düşünülebilir, farklı şeyler yapılabilir. Tamam diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sipariş oranlarımızda eksileri, şeyleri düşük olanları ve yüksek olanları göstermiş olduk. Şimdi gelelim. Evet, epeyce bir bölümünü yaptık. Gelelim global olarak toplamlarla hedefler arasındaki farkı ve onun DAX'ına ve bir de grafiğimiz vardı. Bir matris daha atıyorum. Şimdi bakın burada geldik. Bize ne lazım? Hedef tablosundan ürünleri aldım. Hedef tablosundan hedef değerlerimi aldım. Bize ne lazım burada? Yine aralarında ilişki olduğu için zaten sanıyorum şuradan gelmiyor değerler. Ondan sonra üretim, hedef, hedef değer bölümünü atacağım. Özür dilerim. Evet, sayı olarak değil de toplam olarak gelecek. 500 zaten hedeflerimiz. İşte one to many ilişkiyle de bize ne geliyor olacak? Bu üretim verisinden üretilen adet.
Evet. Eğer hem üretilen adeti hem de sipariş adeti de yan yana görecekseniz o zaman da yine bir başka tablomuz vardı burada yaptığımız gibi. Onu da sağlayan bu ikisi arasındaki, yani bunun adetiyle buradaki bunun adetini de beraber getireceğiniz şey de işte many to many ilişki sayesinde o ikisinin toplam değerleri de yan yana gelecektir. Evet, bu şekilde yaptık. Bunu hedefinin yüzde kaçı, bu adeti buna bölerek bir şey yapabilirim. Yani burada kullandığımız hedefteki toplamı, hedef değerinin toplamıyla üretimdeki üretim adet toplamının üretim adet hedef toplamına bölerek bir oran, yani hedefinin yüzde kaçını başarıyorsun gibi. Yine bir yeni ölçü yapayım. Üretim yeni diyelim. Yeni üretim adet bölü hedef diyoruz. Geldik. Arkadaşlar yine sum'ımız var. Evet, geldi. Güzel. Bu sefer Ü'ye basıyorum. Daha doğrusu tek tırnak sonra Ü diyelim. Ondan sonra üretim hedef. Bu şekilde kapattım. Bölü yok. Üretim toplam adet olacaktı. Üretim adedi sum'ı kapattık. Bölü sum üretim hedefin hedefi. Şu. Evet. Bu şekilde bir oran bulmuş oldum. Üretimin yüzde kaçı gibi. Bunu da alıp yeni üretim herhalde şu oldu. Yeni üretim hedef. Bunu da alıp buna atıyorum. Böylelikle de üretimin hedefini göstermiş %91'ini karşılıyoruz. Burada ise daha fazla karşı. Burada da sıfırın altında olanlara yine negatif 1'in altında. Bunu da yüzdeye çevirelim. Onu da şöyle yapıyoruz. Burada da 1'in altında olanlara kırmızı yapalım. O 1'in üzerinde hemen gidiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Simgeler, conditional formatting. Bunları kaldırıyorum. Evet, 1'in altında olacaktı. Onu nasıl başarabiliriz? 1'in altında olacak. Şurayı da sayı diyelim, 1 diyelim.
1'e küçük ve eşit ve 0 arasında olanlar kırmızı olsun. Yani 1'in altında anlamına gelecek. Evet, bunlar hedefin altında olanlar. Ürettiğimiz hedefi aşmamışız. Burada aşmışız. Büyüklerinde yeşil yaparsınız artık. Çok zor olmasa gerek. Evet, gelelim güzel bir grafik hazırlamaya. Buraya geldim. Bir şeyli görmüş olduğunuz gibi. Hem üretilen adeti alıyorum. Ürün kodlarını alayım. Üretimden. Y eksenine üretilen adeti alayım. Sipariş adeti alayım. Ve Y çizgisine de bizim hedefimiz vardı. Onu alayım. İşte yine one to many ilişki çalıştı. Hedef değerinde Y çizgisini alalım. Toplam değeri itibariyle. Böylelikle de hedefimi geçenleri, geçmeyenleri görmüş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu şekilde yapmış olduk. 500 hedefimiz 5000 diye görünüyor. Hedefi toplamı değil de herhalde ortalamasını almak daha doğru olacak. Evet. İsterseniz şeylerini de çıkartabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi onu da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, renklendirme dışında dashboard'un tamamını oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi burada da onu şeye çevirmek lazım artık, o kadar olur. Şunu yapmadım, çok zor olmasa gerek. Burada da şuna bakacak olursak siparişler tablosunun siparişler adeti ve yine üretim adetini görüp yine bunu karşılaştıracak bir bölme işlemiyle toplam sipariş ve üretim arasındaki farkı yazıp fark diye de yazabiliriz. Farkı bölerek siparişler, üretim siparişin ne kadar fazlası azı gibi burada sanıyorum çoğunda farklı üretimimiz siparişlerimizi karşılıyor. Onu da tabii ki gösterecek şekilde düzenleme yapabiliriz. Evet, şey eklemedik, onu da ekleyelim. Şurası fazla biraz galiba. Aldım.
Evet, raporun açılmasını gördünüz. Tam sayfa. Yani şuraya şey koyacağım. Bir tane. Tabii doğal olarak bir dilimleyiciye ihtiyaç var. Evet. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra dilimleyiciye aylar düşünüyorum. Attım. İşte dilimleyicinin düzenleyicilerinden ondan sonra dilimleyiciyi şuradan seçelim. Liste diyoruz. Ondan sonra ayarlarından yatay çekiyoruz. Ondan sonra tümünü seç bir tane açıyoruz. Renklendirme nasıl istiyorsanız yapıyorsunuz. Şöyle kahverengi mi olsun, lacivert mi olsun karar veremedim. Nasıl isterseniz onu yapabilirsiniz. Tabii dilimleyicide bir şey atlamışız. Dilimleyicimizin sadece aylardan oluşmasını istiyoruz. Evet. İşte Ocak ayını seçecek. Gayet gördüğünüz gibi şeyimiz ve tümünü seç dediğimizde de tümünü seçiyor olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha farklı tablolar, oranlar konulabilir, grafikler oluşturulabilir. Burada yaptığımız çalışmada amaç işte görmüş olduğunuz gibi verilerimiz burada, Excel tablomuz, üretimleri de. Özellikle burada üretim ve siparişleri karşılaştırabilmek ay bazında veya global anlamda, yine üretim hedefleriyle karşılaştırmak ay bazında veya toplam olarak yapabileceğiniz sizlere fikirler içeriyor diye düşünüyorum. Ondan sonra farklı şeyler elbette yapılabilir. Amacımız bunu bu şekilde başarabilmek. Yine bir one to many ilişki, many to many ilişki örneği ikisinden de veri çekmemizi sağlayacak şekilde olabilir. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.